Demişti. Ama burada bu şekilde ama bu şekilde insanların haklarını korumak için devlete, yani mahkemeye şikayet etmemiş olması lazım. Yani bana kalırsa belediye gibi böyle birilerine şikayet etmiş. Yani mahkeme dışından olabilir. Yani hem böyle dedi babam, ben hayatımda hiç kimseyi, ben hayatımda hiç kimsenin hakkında şikayetçi olmadım. Ama burada o halasının oğlunun söyleyişi, ama orasını, o kısmını işte bu şekilde bir olay yaşanmış. Ben onun o, o şeyine inanıyorum. Söylediğine inanıyorum. Hiçbir insanı şikayet etmediğine ben inanıyorum. Neden inanıyorum?